Arkadaşlar bu bölümümüzde çözünürlük çalışacağız. Çözünürlük sabit sıcaklık ve basınçta yüz gram suda çözünebilecek maksimum madde miktarıdır. yüz gram suyun çözebileceği en fazla madde miktarından bahsediyoruz. Daima doymuş çözelti olacaktır. Çözünürlük gram çözünen bölü yüz gram çözücüdür. Bizim bazı maddelerimiz moleküler çözünür, şeker gibi. Bazı maddelerimiz iyonik çözünür, sodyum klorür gibi. Bazense kısmen iyonlaşarak çözünür, zayıf asitler gibi. Moleküler çözünmede şeker C altı H on iki O altı katısı suya attığınız zaman C altı H on iki O altı sulu şeklinde moleküler çözünmeyi bu şekilde gösteririz. Potasyum klorür ya da sodyum klorür N A C L katısını suya atarsanız eğer iyonik bir çözünmeden bahsederiz. C L X'i sulu şeklinde çözünür. Bazen de kısmen iyonlaşarak çözünür. Asetik asit C H üç C O O H sıvısını suya attığınız zaman C H üç C O O üzeri eksi sulu ve H artı sulu şeklinde çözünür. Bunun diğerlerinden farkı çift yönlü olmasıdır. Çözeltilerin sınıflandırılması. Çözünen madde miktarına göre çözeltileri biz derişik çözelti, seyreltik çözelti olarak ikiye ayırırız. Bu göreceli bir kavramdır. Derişik çözelti çözüneni fazla olan. Kime göre? Karşılaştırdığınız diğer çözeltiye göre olur. Seyreltik çözelti ise çözüneni az olan diyebiliriz. Derişik ve seyreltiklik durumuna bakarak bir çözeltinin doymuş ya da doymamışlığı hakkında fikir sahibi değilizdir. Elektrik iletkenliğine göre çözeltiler. İletkenliğine göre çözeltiler elektrolit çözelti, elektrolit olmayan. Elektrolit çözelti elektriği ileten çözeltilerdir. O zaman suda İyonlaşarak çözünenler buradadır. Suda moleküler çözünenlerse buradadır. Suda iyonlaşarak çözünenler yani elektrolit olan çözeltilerimiz kimlerdir dersek eğer, bir tuzlar. Potasyum klorür katısı kat haldeyken elektriği iletmez ama suya atarsanız artı eksi iyonları verdiği için elektriği iletir. Asitler H C L sıvısı. Sıvı haldeyken elektriği iletmez ama suya attığınız zaman H artı ve C L eksi şeklinde iyonlaşır, iletir. Suda moleküler çözünenlerse elektrolit değildir. Yani elektriği iletmez. Şeker C altı H on iki O altı katısı suya atarsınız C altı H on iki O altı sulu. Artı eksi iyon yoktur. Alkoller C iki H beş O H sıvısı suya atarsınız C iki H beş O H sulu. Yine artı eksi iyonları yoktur. Çözünen çözücü oranına göre çözeltiler. Doymamış çözelti, doymuş çözelti ve aşırı doymuş çözelti şeklinde sınıflayabiliriz. Doymamış çözelti çözebileceğinden az çözünen içeren çözeltilerdir. Doymuş çözelti ise çözebileceği kadar çözünen içeren, aşırı doymuş çözelti ise çözebileceğinden fazla çözünen içeren çözeltilerdir. Aşırı doymuş çözelti hazırlamak zordur ve aşırı doymuş çözeltiler kararsızdır. Aşırı doymuş çözeltilere en ufak bir etki uygulanırsa fazla çözünen madde tabana çöker. Biz buna aşılama deriz. Aşırı doymuş çözeltiyi karıştırdığınız zaman da çoğu zaman çökme olur ve çözelti doymuşluğa geçer. Örnek sorumuzda on Celsius'ta sodyum nitrat tuzunun çözünürlüğü seksen gram bölü yüz gram sudur. Yani yüz gram su en fazla seksen gram sodyum nitrat çözebiliyor. Bu tuzun kütlece yüzde yirmi beşlik dört yüz gram çözeltisini doyurmak için kaç gram su buharlaştırılmalıdır? yüzde yirmi beşlik dört yüz gram çözeltinin tuzunu ve suyunu buluruz. yirmi beş bölü yüz eşittir x bölü dört yüz. Buradan yüz gram tuz, kalan üç yüz gramında su olduğunu biliyoruz. Ne kadar su buharlaştırılır? Su miktarı değiştiği için tuz üzerinden işlem yapacağız. Soru köküne bakarsanız seksen gram tuz yüz gram suda çözünüp yüz seksen gram çözelti oluşturuyor. Bizim elimizde yüz gram tuzumuz var. Ne kadar suya ihtiyacımız var? Buradan yüz yirmi beş gram su gerekli.
Oysa bizde üç yüz gram su var. üç yüz eksi yüz yirmi beş eşittir yüz yetmiş beş gram su buharlaşmalı. Bir diğer sorumuzda otuz derece santigratta amonyum klorür tuzunun çözünürlüğü kırk gram bölü yüz gram sudur. Referans bilgimiz geldi. otuz Celsius'ta hazırlanan kütleci yüz yirmilik iki yüz gram amonyum klorür ile yüz gram suyla hazırlanmış dört molar amonyum klorür çözeltisi karıştırılıyor. Çözeltinin doymuş hale gelmesi için kaç gram amonyum klorür ilave edilmelidir? Şimdi iki farklı çözeltiyi karıştırdık. Birinci çözeltiden gelen tuzu ve suyu buluruz. yüzde yirmilik yirmi bölü yüz, x bölü iki yüz. iki katı iki katı yani kırk gram tuz ve yüz altmış gram su var. İkinci çözeltimiz dört molal yüz gram suyla hazırlanmış. dört eşittir N bölü sıfır birden sıfır virgül dört mol madde çözülmüş. sıfır virgül dört eşittir N bölü elli üç nokta beş, N buradan yirmi bir nokta dört gram gelir. Birinci çözeltimizde kırk gram çözünen tuz vardı. İkincisinde yirmi bir virgül dört gram çözünen var. Eşittir altmış bir virgül dört gram çözünen var. Bizden çözeltinin tekrar doygun olması için kaç gram amonyum klorür ilave edileceği sorulmuş. kırk gram tuzu çözebilmek için yüz gram suya ihtiyacımız var. yüz kırk gram doygun çözelti elde ederiz. yüz altmış gram su, yüz gram su da diğerinden iki yüz altmış gram su ne kadar tuz çözer? yüz dört gram tuza ihtiyacımız var. yüz dört gram tuzun altmış bir virgül dört gramı içeride var. Aradaki kırk iki virgül altı gram tuz eklenmeli. Diğer sorumuzda bir atmosfer basıncı altında kırk derece santigratta oksijen gazının çözünürlüğü bir çarpı on üzeri eksi üç mol bölü litredir. Buna göre kırk Celsius'ta sıfır virgül altmış dört gram oksijen gazı ile kaç litre çözelti hazırlanır? Oksijenin mol sayısını buluruz. N eşittir sıfır virgül altmış dört bölü otuz iki, o da iki çarpı on üzeri eksi iki moldür. Buradaki birime bakarsanız bir litre çözelti için on üzeri eksi üç mol oksijen çözülmüş. iki çarpı on üzeri eksi iki mol oksijeni çözmek için kaç litre çözeltiye ihtiyacınız var? Buradan yirmi litre çözelti gerekli. Çözünürlüğe etki eden faktörler. Çözünürlüğe etki eden faktörler sıcaklık, basınç, ortak iyon, çözücü ve çözünenin cinsi. bir. Sıcaklık. Sıcaklık arttıkça endotermik çözünmelerde çözünürlük artar. Egzotermik çözünmelerde ise çözünürlük azalır. Çözünürlük sıcaklık grafiklerinden çözünürlük sıcaklık grafiklerinde X maddesinin çözünürlüğü sıcaklık arttıkça artmış. Yani endotermik çözünen bir maddeden bahsediyoruz. Katı olabilir, sıvı olabilir. Y maddesinin çözünürlüğü sıcaklık arttıkça azalmış. Egzotermik çözünüyor. Katı olabilir, sıvı olabilir, gaz olabilir. Bütün gazlar egzotermik çözünür. Potasyum klorat tuzunun otuz derecedeki çözünürlüğü on gram bölü yüz gram sudur. elli derecedeki çözünürlüğü on sekiz gram bölü yüz gram sudur. Potasyum kloratın elli derecede üç yüz gram suyla hazırlanan çözelti, doymuş çözeltisi otuz dereceye soğutulursa kaç gram potasyum klorat kristallenerek çöker? elli derecede hazırlanan referans, çözel, referans bir çözeltimiz var. elli derecede on sekiz gram tuzu çözmek için yüz gram suya ihtiyacımız var. yüz on sekiz gram doygun çözelti. üç yüz gram suyumuz var. Bu bunun üç katı olduğu için elli dört gram tuza ihtiyacımız var. Sıcaklık otuz dereceye soğutulmuş. on gram yüz gram suda çözünüyor. yüz on gram doygun çözelti. Kaç gram kristallenme olur? Çökeni sorduğu için su üzerinden işlem yapacağız. üç yüz gram suyu buraya taşırız. üç yüz ise kaç gram tuz çözer? otuz gram tuz çözer. elli dört gram vardı. Eksi otuz eşittir yirmi dört gram tuz çöker deriz. yirmi beş derece santigratta X tuzunun dibinde beş gram katı bulunan üç yüz on beş gram çözeltisine aynı sıcaklıkta dipteki X katısını tam olarak çözmek için yüz gram su ekleniyor. Buna göre çözeltideki toplam kaç gram katı vardır? yirmi beş derece santigratta X tuzunun çözünürlüğü kaç gram bölü yüz gram sudur? Dipte beş gram katı var ve üç yüz on beş gram. Dipteki katının tamamını çözmek için yüz gram su kullanıldığına göre bunun çözünürlüğü beş gram X bölü yüz gram sudur. Yani her beş gram X'i çözmek için yüz gram suya ihtiyacımız var. yüz beş gram doygun çözelti oluşur. üç yüz beş, üç yüz on beş gram doygun çözeltimiz olduğuna göre üç katı, burası üç yüz gram su, on beş gram da tuza ihtiyacımız var. on beş gram tuz çözeltinin içinde var. beş gram da dibe çöken var. Başlangıçta yirmi gram tuzumuz var. Başlangıçtaki X katımız yirmi gram. Çözünürlüğü zaten beş bölü yüz olarak bulduk. Endotermik ve egzotermik çözünürlük sıcaklık grafiğini çalışırsak eğer, X maddesinin çözünürlüğü sıcaklık arttıkça artmış. Endotermik çözünen bir madde dedik. Katı olabilir ya da sıvı olabilir. Y maddesinin çözünürlüğü ise sıcaklık arttıkça azalmış. Bu da egzotermik olabilir dedik. Katı, sıvı ya da gaz olabilir. X için burada hazırladığımız bir A çözeltimiz var. Burada hazırladığımız bir B çözeltimiz var ve burada hazırladığımız bir C çözeltimiz var. Aynı şekilde A çözeltisi, B çözeltisi ve C çözeltisi. Birinci grafikte A'daki çözelti bu sıcaklıkta normalde bu kadar çözmesi gerekirken çözebileceğinden fazlasını çözmüş, yani aşırı doymuş. B'de ise tam çözecek kadar madde çözmüş, doymuş. C'de ise çözebileceğinden az madde çözmüş, doymamış. Yine burada A'daki çözelti çözebileceğinden fazla madde çözmüş, aşırı doymuş. B'de yine tam çözecek kadar madde çözmüş, doymuş. C'de ise çözebileceğinden az madde çözmüş, doymuş. O halde gerek endotermik gerek egzotermik çözünmelerde grafiğin üstte kalan kısmı bizim için daima aşırı doygunluk bölgesi olacak. Grafiğin altta kalan kısmı ise bizim için daima doymamışlık bölgesi olacak. Çizginin tam üzeri ise bizim için doygunluk bölgesi olacak. A'yı doymuş yapmak için buradaki A noktasını doygun yapmak demek, buradaki mavi çizginin üzerine getirmek demektir. Bunun için öncelikle sıcaklıkla uğraşacağız. Yani bu noktayı sağ tarafa taşıyarak mavi çizginin üzerine almış olabiliriz. Yani bir sıcaklık artırılabilir.
A'daki çözeltiye çok şekerli bir çözelti diyebiliriz. Çok şekerli ise şekerin fazlasını çöktürebilirsiniz. Yani çözünen çöktür ya da çözücü ekleyebilirsiniz. Su ekleyebilirsiniz. Benzer bir şekilde buradaki A'yı doymuş yapmak için bu kez sıcaklığı azaltmanız gerekir. Yine burada aşırı doymuş bir çözelti var. Yani çok şekerli bir çay var. Şeker miktarını arttırabilirsiniz. Düzeltiyorum. Şeker miktarını azaltabilirsiniz. Çözünen çöktür. Ya da çözücü ekleyebilirsiniz. C'yi doymuş yapmak için buradaki C noktasını bu tarafa alarak doygun hale getirebilirsiniz. Yani sıcaklık azaltılabilir. Az şekerli bir çözeltimiz var. Şeker ekleyebilirsiniz. Çözünen ekle ya da çözücüsünü buharlaştırabilirsiniz. Benzer bir şekilde buradaki C'yi doymuş yapmak için noktayı bu şekilde taşıyabiliriz. Yani sıcaklığı artırabiliriz. Yine çözünen ekleyebiliriz. Yine çözücü buharlaştırabiliriz. Endotermik ve egzotermik tepkimelerde grafikleri bu şekilde yorumlayabiliriz. Basınç, katı ve sıvıların çözünürlüğünü etkilemez. Gazların çözünürlüğü basınç arttıkça artar. O halde bütün gazlar yüksek basınç, düşük sıcaklıkta iyi çözünür.
Bütün gazlar yüksek basınç, düşük sıcaklıkta iyi çözünür. sıfır derece santigrat bir atmosfer basıncı altında oksijen gazının sudaki çözünürlüğü iki virgül on sekiz çarpı on üzeri eksi on üç mol bölü litredir. Oksijen gazının sıfır virgül beş atmosferde çözünürlüğü kaç mol bölü litredir demiş. Gazların çözünürlüğü basınçla doğru orantılı olduğuna göre bir atmosferde iki virgül on sekiz çarpı on üzeri eksi üç mol bölü litre çözünüyorsa sıfır virgül beşte kaç çözünür? bir virgül sıfır dokuz çarpı on üzeri eksi üç mol bölü litre olur. Çözünürlüğe etki eden faktörlerden üçüncüsü ortak iyon. Ortak iyon çözünürlüğü azaltır. Aynı şartlar altında sıcaklıkları eşit dört tane kabımız var. Birinci kapta doymuş potasyum klorür çözeltisi var. İkinci kapta doymamış potasyum klorür çözeltisi var. Üçüncü kapta saf su var. Dördüncü kapta ise doymuş şeker C altı H on iki O altı çözeltimiz mevcut. Diğer şartlar aynı iken bu kapların her birinde çözünebilecek sodyum klorür miktarlarına göz atalım. Ortak iyon çözünürlüğü azalttığına göre ortak iyonumuz klor. Ortak iyonumuz klor. Ortak iyon yok. Ortak iyon yok. İkisinde de ortak iyon olmadığı için üçüncü kapta çözünen sodyum klorür miktarı ile dördüncü kapta çözünen sodyum klorür miktarı birbirine eşit olur. Ortak iyon sayısı arttıkça doymuş da daha fazla olduğu için çözünürlük azalacağı için büyüktür doymamış iki büyüktür bir olur. Bir çözeltinin ortak iyon içermeyen başka bir madde çözmesi çözebileceği madde miktarını değiştirmez. dört. Çözücü ve çözünenin cinsi. Benzer benzeri çözer. Eğer X tuzu yirmi beş derece santigratta yüz gram suda en fazla on gram çözünüyorsa Yine aynı X tuzu yirmi beş derece santigratta yüz gram asetonla en fazla iki gram çözünür. Gördüğünüz gibi birinci durumda on bölü yüz iken ikinci durumda iki bölü yüzdür çözünürlüğümüz. Y tuzu yirmi beş derece santigratta yüz gram asetonda en fazla altı gram çözündüğünü varsayarsak bu sefer de çözüneni değiştirdik. altı bölü yüz oranımız değişti. Çözünürlüğe etki eden faktörleri bu başlıklarda inceledik. Çözünme hızına etki eden faktörler dediğimiz zaman çözünme hızı daha hızlı çözmek için ne yaparsın sorusunun cevabıdır. Sıcaklıkla uğraşabilirsiniz. Temas süreyi yani kesme şeker yerine toz şeker kullanabilirsiniz. Karıştırma yapabilirsiniz. Çalkalama olabilir. Bazen basınç olur. Şeklinde daha hızlı çözmek için ne yaparsanız sorusunun cevabını alabiliriz. Çalışmanın P D F ekine bu sayfayı bıraktım. Bu sayfanın çözümünü P D F ekinden çıktı alarak yapabilirsiniz.